Çok komik komutanım. Hiç de komik değil.
Hı?
Hayır.
Ne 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 ne? Lan tezgah ne yapıyorsun lan sen burada? He, uyuyormuş ya. He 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 he. Gülme lan maymun.
Giderler tabii. Hala onları yakalayamadım.
Tezgahlara bak sen. Bu tezgah da gülüyor arkadaki tezgah. Biz bunları öldüremeyeceğiz herhalde. Ay, tezgah lan bu. <laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs>
Bakalım nereye kaçacaksınız?
Ana, öldüler adam. Ne oluyor lan? Bez gitti. Hoppa.
Asla.
Lan. Maşallah. Al bakalım Keloğlan bu elma al. Neşeni yerine getirir belki. <laughs> Bak arkadaşlarım geldi. Sen ne arıyorsun lan burada maymun? Bana ver lan. Vermiyorum lan. Allah. Ha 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 ha. Sonun geldi. Al bakalım. Ulan Titan kameraman da vardı, onu da paramparça ettiniz, Allah belanızı vermesin. Ehe. Hadi oğlum herkes öldürüyorlar ya. Psikolojik sorunlara yol açtı lan bunlar. Lan Ketoş. Kes sesini Orhun. Ne diyorsun oğlum? Ana adam geldi. Çok konuşma döverim kafanı he. Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun, döverim kafanı falan filan. Ne oluyor oğlum?
Aha. Sen Speakerman. Ne? Sokakta buldum gerizekalıyı. Osuruyordu sokakta. Abi nasıl osuruyordu ya? Allah. Gel bakalım tezgah. Sen de gel bakalım tezgah. Tamam ver bakalım bunu. Bu. Ah. Hop tak bakalım. Yeni şey mi taktın lan kendine? Dur, enerji vereyim. Oo, mis gibi mis mis. Allah razı olsun be sizden. Koçlarım benim.
Açtım.
Patron size ne getirdim? Alın kollarınız.
Oha!
Oo. Haydi bakalım yavrularım. Çalışın. Hop. Hey. Hey be adamsınız. Şimdi gidebilirsiniz. Hop. O getir getir getir. Oh. Alın bakalım patron. Bacaklarınız geldi patronum. Adamlarım benim. Artık kollarım var. Sen ne yapıyorsun lan orada? He? Seni şimdi öldüreyim mi? He? He? Al bakalım. Allah. Abi. Aa. Yardım edin. Buradan hiçbir şekilde kaçamayacaksın. Ne biçim konuşuyor? Lan. Bağırma lan Jackson. Hadi bakalım. Dövün bakalım adamlarım.
Hiç düşünmemiştim.
Gel bakalım buraya. Titan kameramanım benim, gel buraya. Lan. Ulan bütün adamlarımızı dövdüler be. Lan.
Şuraya bakın.
Selam. Ben adam. Hadi bakalım. Bana bunlar işini bozalım.
Yerinde.
Hızlı konuşma kel.
Yaşamak ne kadar
Astoros'un diye hızlı konuşmana gerek yok. Düzgün konuşman yeter.
Buluşma noktamız burası olsun.
Selamlar ben adam.
Güzel bir yer ben.
Osuruk. Oh my P C. Hı. O ne lan? Selamünaleyküm gençler.
Yes.
Bana ihtiyacınız var demiştim.
Yes. Çok ilginç.
<laughs> Hey.
Hadi yolumuza devam edelim.
Çikibidi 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 toilet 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 toilet.
Bakalım bizi daha neler bekliyor.
Hı?
Şahin benim tuzağım açtı demek.
Ölmemişiz. Yes.
Ee,
Çikibidi top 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 yes yes. Çikibidi.
İyi de burada ne işi var bunun?
<laughs>
Hem kim düşer bu tuzağa? Her şey ortada.
Sibidi tuvaletlerim benim.
Neyse. Fazla yaklaşmasak iyi olur.
İyi. Selamlar. Ben geldim.
Şu patika var ya, herhalde Hadi girişi neredeymiş bir bakalım.
Çocuklarım benim.
Can, hadi gidiyoruz.
Öldüreceğim lan sizi.
Aa!
Lan. Selam ben Adam. Bugün Michael bin nokta yetmiş
Can! Tamam tamam geldim.
Ne vuruyorsun lan bana? Aa, lan kel. Lan benim kel olduğumu herkes öğrendi şimdi. İfşa çıktı. Aa, ölüyorum.
Tamam
Kel.
Tuzaklar genelde girişleri korumak için yapılmaz.
Gel bakayım koçum. Gidek.
Evet, eğer avcı değilsen. O zaman o tuzak yanlış yerde. Bilemiyorum. Ama sanki anlamı olabilir.
Lan.
Belki bir mesaj ya da davetsiz misafirleri korkutmak için konulmuştur.
Selamünaleyküm. Allah. Aa, ne oluyor oğlum?
Bir yer.
Merhabalar. Ben geldim.
Arkadaşım galiba.
Aa!
Burada başka bir tuzak var.
Gel lan buraya. Aa! Ne oluyor oğlum?
Nasıl anladın? Evet ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yes.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Olamaz.